Biz zor duruyoruz. Bayraklar da var normalde.
Beyler küçük varsa bir iki tane küçüklerden gönderin. Küçük küçük.
Abdullah, bandı yollar mısın? Yukarıda bant var, bandı yollar mısın?
Bayraklar da var normalde.
Beyler küçük varsa bir iki tane küçüklerden gönderin. Küçük küçük.
Abdullah, bandı yollar mısın? Yukarıda bant var, bandı yollar mısın?
Sen nereye götürüyorsun? Hangi polise?
Bağımsız Türkiye Partisi sağ olsun depremzedelerin imdadına yetişti.
Alabilirsin abi. Sen alırsın. Sen bir tane de sen al şu ekmeğini.
Bir tane çorba vereyim.
Abi buradan veriyor.
Herkes çağırıyor, bütün herkes çağırıyor. Daha falan nereye çağırıyor.
Hastaneden beraber çok.